İkinci bölümümüze başlıyoruz.
Lan sen senin nasıl güzel oluyor lan bo bo balon gibi. Balon gibi lan bu hamile mi acaba?
Olabilir.
İlk balık beş dakika falan sürdü ama bu ne lan?
Bu ne balığıydı?
Kaya.
Ah.
Ya. Bunlar yemiyor mu? Yemiyor.
Bölüm iki sahne on beş.
Çorbası.
Çarpan ayının altında.
Çekiyoruz.
Çorbası güzel oluyormuş kayaların. Mırran mı? Kaya mı?
Kafası.
Kayıtlamaya değmez.
Vay çakal gitti. Yengeçlere yem.
Yok lan o uçak olmaz ki.
Ha? Ne alalım önce sonra.
Bu ne? Yengeç. Anam.
Ha.
Bu, bu işte mırran dediğim çok güzel bir balık ha. Çok beyaz beyaz eti var.
Beyaz beyaz.
Beyaz beyaz. Evet.
Çopar mısın be ya?
Nasıl bir balık, ben bunu ilk kez görüyorum.
Evet.
Bunun şarbanı marbanı yok ya.
Evet. Zoomluyoruz. Evet. Şatimen.
Ya.
Enteresan bir balık keşfettin kız.
Türünün ilk örneği. Nereden girmiş? Buradan girmiş ya. Şu...
Tipine bakayım birader.
He.
Senin tipine değil la balığın.
Bunun kafasını çıkarsam ben sana tipini göstereceğim de.
Balık ağı operasyonu bir, sahne beş, bölüm on beş.
Yok benim gördüğüm balık böyle bir şey değil ama.
Ya biz gene dikenlerine sakınalım da ne olur ne olmaz yani.
Yani. Bakayım serpme bir tek üstü çıkan bir üçkağıtçı. Gelmiyor gelmiyor.
O ne lan? Kuyrukları var onun.
Barbuna benziyor biraz.
Ha?
Bu çok alakası bir şey. Ne balığı olduğunu bilmiyorum da ilk kez görüyorum.
Onun bıyıkları var.
Bunlar yer dipte geziyor. Barbun gibi. Bu büyük mü? Dur.
Dudağını patlattınız balığın.
Ağzını burnunu kırdım birader.
Bu nereden girmiş ya? Oradan girmiş. Çevir lan.
Şuradan aç abi elini.
Ha işte. Hop. Göreyim onu.
At hayatım önüne.
Yengeç. Çıktın mı lan sen?
Oğlum bu kocaman lan.
Bu nasıl çıkacak?
Hmm.
Dolamış da dolamış.
Bunun genelde ısırdığı ya da kırdığı bir yer, yer şey yaptığı bir yer vardır.
Dolamış kendini. Su atmış işte.
Evet. Kral yengeç avı.
Ay, iğnelerini batırma. Hı. Gittin çekince geliyormuş.
Şerefsiz çok karışıyor be.
Ah, burada da bir tane yavrusu var.
Evet. Hakikaten yavru da varmış. Hayvan, hayvan. Bu ipne ellerini açmazsa biz bunu yapamayız ki. Dönmüş bu, böyle dönecek. Ha, ipne. Bu yok demiş.
Yok usta, bu ağ işi bizi bozar.
Evet, ortadan şaşma. Bu kadar zahmet yok herhalde.
Ya abi alt şey yapalım, açalım.
He?
Açalım.
İpne topaç gibi oldu zaten baba baba.
İpne bir de şey yapıyor. Kıskacıyla tuttu orayı. Bırakmıyor ki şu tam kıskacının olduğu yeri döndürmüş de döndürmüş, öyle mi?